Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Windows yedinin bilinmeyen özelliklerini göstereceğim. İlk olarak şunu deneyelim. Alt ve Tab. Alt ve Tab'a bastığımızda böyle oluyor. İster mouse'la ister de böyle tıklayarak seçebilirsiniz. Mesela şöyle bir açalım. Açtık gördüğünüz gibi. Masaüstü. Buna gelelim. İkinci de e, altın yanında olan Windows logosu ve Tab. Bu da böyle daha kaliteli oluyor. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de masaüstü. Üçüncü de C T R L ve Tab. Bu da e, sekme değiştirmeye yarıyor. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi. Bu kadar arkadaşlar. E, görüşürüz.